Ey yüreğimde küllenen aşk, bu sözlerim sana, yalnızca sana. Sana bir şiirler olmuş sevgili, yüzün gözün söz içinde. Hangi imla kitabına baksam hep benden ayrı yazılıyordu. Aslında, aslında seninle iki sınır ülkenin dikenli telleriyiz. Hiç kimseye diyemez, dokunsak kanar, ayrı kalsak ölürüz biz. Ömürden nefes çalarak ne kadar yaşarsa insan, öyle yaşadım gözlerini. Cebimde volkanik depremlerin, esrarlı gecelerde taşan sel misal şiirler. Usul usul giydim sözlerini, firarını yaşadım her defasında yalnızlığın. Neyin kaldı eskilerden arta kalan? Bir kapıydın sadece, içeri doğru kapanan. Önce geçtim saçlarından, eğildim, eksildim, eridim, tükendim ama bir seni içimde bitiremedim. Sensizlik seni anlattı sevgili, vazgeçmeler vazgeçmekten utandı. İsmin bir gün kadar çabuk geçti, söyle şimdi ellerinde öldüm. Bu gidişler kaç günde geri gelirdi? Anlayacağın sevgili, ben yarama çoktan sen bastın. Ardında yıkımlar bırakacak ezberimden vazgeçtim. Seni anlatan şarkılarda, imlası bozuk şiirlerde küllendim. Senden hiçbir şey eksiltmeden sana aşka dair ne varsa bırakmaktı niyetim. Göğsümde kanayan yaradan mı girdin içeri? Beni, beni kapalı bir kapıyı açar gibi iki parçaya böldün. Tamam, tamam kabul. Kalbimi kendine aldın da beni hangi uçurumun kıyısında bıraktın? Oysa ki, oysa ki gökyüzü ikimize de yeterdi. Kimsenin gitmesine gerek yoktu ama sen, sen gitmeyi mi tercih ettin? Peki ya, peki ya ben, ben ne olacağım? Uçurumun kıyısında, gözlerinin namlusunda, kulağımda o uçurumun rüzgar uğultusu.
Elimde lisanı, imlası bozuk bir şiir. Boğazıma kadar batarım aşka. Ömrüme yüz çevirmiş bir hayalperestim. Yıkılmış bir şehir enkazında, hiçlik çukurunun içinde gözlerimi kapatırım hayata. Artık bu son sözler, bu son sözler sevgili, ölüm de hayat da senin avuçlarında. Ya öldür ya yaşat. Senden gelen her şeye razıyken beni, beni arafta bırakma. Umudumu, sevgimi, aşkımı. Sözcük sana içimde küllenen aşk. Daha sözüm yok, ölesiye, ölesiye yaşarım bu aşkı. Ölesiye küllenen aşk sana.